Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağım. PUBG Mobile'de yanımda Poyraz var. Poyraz'la vs atıyorum arkadaşlar. 10 olan kazanır. Poyraz da turnuvaya katılıyor. Hadi bakalım. Poyraz geç yerine. Tamam, başladık. Göster. 1-0. Maç kısa olursa, video kısa olursa Poyraz 15'e uzayacak maç. YouTube BF Casus YT. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Git mi bastın Poyraz? Tamam, 2-0. Poyraz sen niye göstermiyorsun? Bacakların gözüküyor. Tamam. Poyraz rushladın mı? Tamam. Biraz vurdum. Ay, benim işim vardı da gittim geldim. Tamam, 3-0. Aferin sana. Efendim Poyraz? Poyraz. Poyraz az kalsın ölüyordum. 4-0. Hadi bakalım. Hayır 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 hayır. Oğlum bir dakika, sayılmaz bu. Ben geçemedim. Poyraz ben geçemedim. Tamam oğlum, ağlamadım. Tamam tamam. Tamam Poyraz, 4-1. Ben buraya geçememiştim de. Tamam neyse, 4-1. 5 5-1. Sen beni sinirlendirdin ya orada. Şimdi bekle sen. Kabul et. Kabul et. Hadi 5-1. Tamam. Groza. Orada ben geçememiştim yerime. Bizim Revan gibi yapıyor. Biraz vurdum. Hadi. 6-1. Tamam Poyraz başladı vs. 6-1. Sinirleniyorum. Headshot yedin.
Poyraz. Senin kaç yaşın var Poyraz? Vay. Yumruk. Ha? Sen bana yumruk mu atıyorsun? Neyse biz hile yapmayalım. Bak bak bak. Bak. Bak sen. 7-1. 8-1 Poyraz. Fark açılıyor. Hadi Poyraz hadi. Gayret et. Vay Poyraz. Cam mı bastın? Cam mı bastın sen? 9-1. Mini severim. Ben aldım değil mi? 11. Aman bir uzaya. Uzatmalar arkadaşlar. 15. Headshot yedi. Geçiyor şu anda cam basmaya bir şey var mı? Bir tane sargı var. Onu da basmaz. Oha! Poyraz. O neydi? 12. Poyraz. Beklenmedik hareket. Poyraz o. Bir dakika, Poyraz'dan neler öğreneceğiz? 11-3. Lan lira tepiyor. Aga be. 11-4 arkadaşlar. Poyraz maçı çeviriyor mu? 12-4. 13-4.
Ne yapayım Poyraz? Hadi sen de al beni. İyi oynarsan sen de beni öldürürsün. 14-4. Bak şu anda YouTube'da herkes seni izliyor. 15-4. Poyraz, maç bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki şey VS'ler için bay bay.